Eyvah! Neyleyim ya Rabbim? Rızanı ararken isyana talip oldum. Eyvah! Neyleyim ya Rabbim? Mazlumken zalimlerden oldum. Eyvah! Neyleyim ya Rabbim? Baharın çiçeği açılmadan solup gitti. Eyvah! Neyleyim ya Rabbim? Bahtımın gülleri yeşermeden çürüdü. Eyvah! Neyleyim ya Rabbim? Senin sözün varken, zillete uydum. Eyvah! Neyleyim ya Rabbim? Kazanan değil, kaybeden oldum. Eyvah! Neyleyim ya Rabbim? Ah verirken, alanlardan oldum. Eyvah! Neyleyim ya Rabbim? Değil metayı, kaybedenim ebediyi. Ey Rabbim, yitirmedim umudu bilirim, yoktur nasipten ötesi belki hüsrandır, o körpe çiçek sonsuz ilim, hikmet sahibisin. Ey insan, ibret olsun bu sana. Hak'tan gayrısı yoktur, bu cihanın. Eğer uyarsan Hakk'a, dikendir cana. Uymazsan şayet, göreceksin bir gün.